Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Modelimiz iPhone XS. Müşterimiz maalesef ekranını düşürmüş ve kırmış. Ekran değişim işlemini yapacağız arkadaşlar. Alt vidalardan sökmeye başlıyoruz. Vidalarımızı söktükten sonra ekranımızı kasamızdan ayırıyoruz arkadaşlar. Yavaş bir şekilde. Ekranımızı aldık arkadaşlar. <clears throat> Vidalarımızı söküyoruz. Ara parçamızı alıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ekran flexlerini koruyan parçamızı alıyoruz. İlk önce batarya soketimizi çıkartıyoruz. Sonra ekran flexlerimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Sonra Face ID bölümümüzü alıyoruz. Çok yavaş bir şekilde ve dikkatli bir şekilde çıkartmamız lazım arkadaşlar bunu. Yavaş bir şekilde alıyoruz. Face ID bölümümüzü eski ekranımızdan alacağız. Yeni ekranımıza aktaracağız arkadaşlar. Vidalarını söküyoruz. Aldık vidalarını. Yavaş bir şekilde alıyoruz arkadaşlar Face ID bölümümüzü. Yeni ekranımızı getiriyoruz ve yeni ekranımızı aktarıyoruz arkadaşlar. Yavaş bir şekilde, düzgün bir şekilde oturtuyoruz arkadaşlar yeni ekranımıza. Vidalarımızı alıp takıyoruz. Vidamızı taktıktan sonra <clears throat> ilk önce ekran flexlerimizi oturtuyoruz arkadaşlar.
Ondan sonra Face ID bölümümüzün flexini takıyoruz arkadaşlar. Onu da oturttuktan sonra arkadaşlar en son olarak batarya fleximizi oturtuyoruz. Koruma kapakçığını alıyoruz arkadaşlar. Onun da vidalarını getiriyoruz. Düzgün bir şekilde vidalarımızı takıyoruz arkadaşlar. Son olarak ekranımızı kasamıza dikkatli bir şekilde oturtuyoruz arkadaşlar. Son olarak alt iki vidamızı takıyoruz arkadaşlar. Ve işlemimiz tamamlanıyor. Alt iki vidamızı taktık arkadaşlar. Ekranımıza görüntü geldi. Dokunmatiğimiz çalışıyor. Ekran değişim işlemimiz tamamdır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.